Selam arkadaşlar. Bugün sizlerle Minecraft nasıl yüklenir öğreteceğim. İlk önce arkadaşlar gireceğiz. Ee, ben bunu neden şey Türk M C P nokta com'a girişini göstermedim. Ee, şundan bir tane ben YouTube'dan bir videoya girip oradan giriyorum. Bundan dolayı göstermedim. Ee, yani onları söylerseniz oradan gösterebilirim. Şuraya giriyoruz arkadaşlar. Bakın hiç arasına girmiyoruz. Şuraya giriyoruz. İndire basıyoruz. Ee, bu açılsın. Bir girmedi. Ama arkadaşlar burada bak dosyayı indir yazıyor. O dosyayı indiriyorsunuz. Ben indirmeyeceğim. Ben de videosunu çektim. Sonra arkadaşlar çıkarttı. Dosyalarıma gelip gidiyoruz ya da dosya yöneticimiz neyse, neyse artık arkadaşlar. Şuradan Download'a basıp Download'dan şu var arkadaşlar. Minecraft A P K yazıyor. Bu arada şunu silelim. Arkadaşlar burada Minecraft A P K yazıyor. Buna giriyorsunuz. Bak şuraya kur diyorsunuz. Böyle yükleniyor. Ama ben yüklemeyeceğim arkadaşlar. Ben de yüklü. Siz de böyle yapıp Minecraft'ı yükleyebilirsiniz. Ee, arkadaşlar bende Minecraft deseni çıkmadı ama Minecraft görüntüsü çıkmadı. Şöyle M C P görüntüsü çıktı. Oturum aç diyor ama eğer şey, şifreni biliyorsanız açabilirsiniz. Ben şifremi bilmediğim için oturum açmadım. Oturum oynanabiliyor. İsim de koyulabiliyor. Hatta bir gün isim koymayı da e, isim koymayı da videosunu çekeceğim. Ee, evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Aşağıdan abone olmayı, like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.